Hanımefendiler, beyefendiler, işte stüdyo finaline geldik. Yarışmayı Mavi Masa birinci bitirdi. Mavi Masa gerçekten yarışmaya ağırlığını koydu.
Koydum. Ama gerçekten ben yani ben olmasaydım olmazdı.
Evet, onu, onu kabul etsinler.
Esasında ben olmasaydım.
Yani Mavi Masayı sırtladı.
Harbiden
Ay olur mu olur?
Hakkını verdi.
Ay hayır canım, öyle şey olur mu? Hülya teyzen daha çoğunu yaptı.
Hülya Hanım, şeyi unutmuyoruz.
he deyin. He.
Paşalı bir semt dedik,
Dolmabahçe.
Dolmabahçe.
Dolmabahçe Paşa dediniz.
Ama bak hayır, paşa ile ilgili.
Paşa ile biten semtlerimizden.
Dolmabahçe. Ay dur pardon. Ay, Dolmabahçe diyorum.
Çok iyi.
Ah.
Ay, Dolmabahçe Paşa.
Sus. Ay.
Ha, bunu unutmadık yani.
Bence bunu tüm Türkiye unutmayacak bence bunu.
Ay onu, o, o, onu.
Türkiye bunu unutmadı. Seyrettiğinizde çok güleceksiniz.
Çok güleceğiz. Bence akrabaları bir düşünsün.
Ay orayı kessinler, kessinler.
Allah Allah o günleri göstersin de görelim sağlıklı inşallah.
Ay torunlarım izleyecek beni.
Amin inşallah. Amin.
Torunumun çocuğu izleyecek.
Ay.
Diyecek ki ay bu babaannem ne? Anneannem ne?
Aman aman. Peki o zaman tahmin sorusu gelsin.
Merhaba.
Tahmin sorusu?
Tahmin sorusu.
Kaç kilo mu?
Yamyam'ın sakallarını görüyorsunuz.
Evet.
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 Kaç adet sakalı var?
Aa.
Ya.
Pardon, saydınız mı siz?
Biz saydık. Ben üç buçuk aydır sayıyorum. Çünkü soru olarak bunu hazırlayacağımızı <laughs> bildiğimden üç buçuk aydır.
Ben cevap verebilir miyim?
Evet.
yirmi, yirmi bin. Yani tek tek böyle saydığın zaman.
yirmi bin.
Anne yuh ya, vallahi ya.
Bana bak Hülya Hanım, siz kıldan anlıyorsunuz yani.
Harbiden.
Ya helal olsun ya. Var ya Hülya Hanım, sana taptım ya bu, bu gece.
Ama yirmi olabilir.
yirmi bin.
yirmi bin baksana her tarafı sakal. Belki de daha, daha fazla yani.
Peki götürebilirsin.
Ah.
Bildin.
Bildim mi?
Şimdi tahmin sorusu geliyor. Halil kardeşimin kilosu kaç?
Aa, ben
Didem.
Ben şöyle bir baktım. yetmiş üç.
yetmiş üç. Hülya
seksen iki. Yani seksen iki seksen beş kilo arasında.
seksen, seksen iki.
Ee, yetmiş dört.
yetmiş dört.
Yetmiş dokuz.
yetmiş dokuz. En doğru yanıt yetmiş dokuz en yakın.
Aa, canım.
Hadi aslanım.
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
yetmiş sekiz dokuz yüz maşallah.
Bak en insaflı ben çıktım. yetmiş üç dedim.
En düşük söyledi ya.
yetmiş üç dedi ya.
Ay ben hele seksen üç dedim.
yetmiş üç dedi.
Ama boyu var.
Evet.
Yani seksen üç kilo var zannettim. Mesela bende boy yok.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Araba için yarışacaksınız.
Evet.
Arabanız var mı?
Yok.
İnşallah olur.
Ya inşallah.
İnşallah.
İnşallah Rabbim.
Onun için de turnike kızları geliyor.